Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Turtle inişimizi yapmış bulunmamaktayız. Ve şu an indik. Tamamdır. Bu ne? Yeni silahı bulduk işte. M P beş K'mdır nedir bilmiyorum ismini ama hiç kullanmadığım bir silah. Adam da var. Adam var abi, adam var. Şu adama ben hemen bir rushlayayım derken aa, bayıldı. Cenaze Murat mıdır nedir? Cenaze Murat herhalde ismi. Cenaze Murat geldim, Cenaze Murat. Cenaze Murat, ben seni, seni bir lobiye uğurlayalım biz. Niye tek başına buraya geldin lan sen? Yazık günah, silah bulamamış ya. Adam geliyor lan. Adam geliyor oğlum, adam var lan adam. Şuna bak lan. Bot kardeş. Bot kardeşim, ne yapıyorsun orada? Şu botu da bitirelim. Oğlum bu silah boncuk atıyor lan. Adam orada lan. O boncuk atan silaha bak. Bir dakika, bir bomba sallayacağım oraya. İnşallah tutar. Tuttu. Tutmadı lan. Nasıl olur oğlum o? Tutması lazım da ama o bombanın. Adam geliyor. Gel abim gel. Hadi abi. Sen gelmezsen ben gelirim abi diyeceğim de. İlk önce şunun mermisini değiştireyim, gaza gelmeyeyim hemen. Neredesiniz oğlum siz? Orada biri pustu. Buradaki adam da gelmiyor zaten. Sen nerede pustun kardeşim? Kardeşim benim, nerede pustunuz acaba? O yukarıda adam var. Tamam, oradaki adamı halledeceğiz de. İlk önce şuradaki arkadaşa bakalım. Adam profesyonel. Profesyonel şey çıktı. Hadi alırız. Helal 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 helal. Çok güzel. Seni hemen bir bitireyim abi. Senin lootuna ihtiyacım var benim. Adam geliyor, adam geliyor. Adam geliyor oğlum, aşağıda aşağıda adam aşağıda. Aldım abi seni de. Sen de git. Şu botu da bitireyim, tamam. Okey. Tamam, burada altta adam var. Lan lan.
Oğlum bu ne lan? Adama bak, adama bak gençler. Bak. Merhaba. Selamlar topikler. Hey. Oğlum bu adam tehlikeli. Tehlikeye benziyor biraz. Oğlum mermi bitti. Ananın nikahı. Hey. Abi gel tava gel. Felç edecek lan. Gir abi, gir gir buraya gir buraya gir. Koş koş. O kili çekemedik bu arada lan. Niye telefon bu kadar kastı? Nerede o abi? O arkadaşın nereye geçtiğini fazla görmedim ama. Aha adam gidiyor lan lan sürünüyor adam. Nereye kaçacaksın lan sen? Bitirmeyi başardım onu. Ne yapıyorsun bot kardeş? Bot ya. Lan bot çalma lan onu. Ne yapıyorsun bot kardeş, yapmasak. Oğlum bu ne lan? İkisi de mi botmuş lan? Bitir abi şunu, bitir lan. Sana anasını sattığımın botu. Botsun lan sen. Aynen ikisi de botmuş abi. Sen de öl bot. Seni de bitirelim bot. Mermim çok az. on iki leşimiz oldu. Tamamdır. Ve son ikili veletlere ölmeyelim de. Başka bir şey istemiyorum abi. Ama inşallah win alırız. Hedefimiz win gençler. Haberiniz olsun yani. Susturucuyu da çıkartmaya gerek yok aslında ya. Hadi abim. Devam ki. Tamam. Ananın nikah. Oğlum öl la öl öl. La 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 yukarı çık çabuk. Oğlum yürüsene lan. Farklı boklar oluyor la. Nedir lan bu? Yürüyemiyoruz abi Allah aşkına. Şuna bak abi. Adamlarda S on iki K falan var zannettim de S on iki yokmuş. Çok şükür.
Oğlum kolsuzluk diye bir şey mi var lan? Adamlar da benim gibi kolsuz çıktı Allah aşkına. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Mal mısınız oğlum siz? Mal ekibe denk geldik yemin ediyorum. Şuna bak ya. Elim çok terlediği için güzel oynayamayabilirim gençler. Kusura bakmayın. Elim çünkü çok terli. Ne yaptığımı bir anda ben bile bilmiyorum yani. Bu arada on beş leşimiz olmuş ve kalan sayısı yedi. Çok güzel, yedi kişi kaldı abi. Çok güzel bir vuruş gelebilir buradan. Oo! La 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 la. La olmaz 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 olmaz. Abi olmaz. Hadi. Öl lan öl.